Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Sekreteri Ronayi Paydaş, Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde havalanan helikopterin yüksek gerilim hattında abonesiz trafoları kontrol ettiğini iddia etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Yönetimi ilçe ziyaretleri kapsamında Hilvan'da temaslarda bulundu. İlçe merkezinde vatandaşlar ile bir araya gelen parti yöneticileri sorun ve istekleri dinledi.
Diğer direğe
Parti yönetimi temaslarda bulunduğu sırada Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Sekreteri Ronayi Paydaş, yüksek gerilim hattı üzerinde bir helikopterin uçtuğunu gördü. Konuyu merak edip araştıran Paydaş, yüksek gerilim hattı olan elektrik direkleri üzerinde abonesiz trafoları kontrol ettiği bilgisini aldık dedi. Ronayi Paydaş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Hilvan ilçemizde bir helikopter merak uyandırdı. Hilvan ilçemize geçtik ve helikopterin yüksek gerilim hattı olan elektrik direkleri üzerinde abonesiz trafoları kontrol ettiği bilgisini aldık dedi.
Direk.